Selam. Evimize güneşin girdiği son saatler. Saat şu an burada 8, aynen 8'i 5 geçiyor. Bugünü bayağı bir verimli geçirmek istiyordum. Çok da kötü geçmedi aslında. Fena değil, şöyle böyle ama tahmin ettiğim kadar verimli geçmedi. Verimli geçmesini istememin sebebi Ağustos'un 1'i ve ayın 1'i pazartesi gününe denk geldi. Böyle şeylere takıyorum birazcık. Yani çok hoşuma gidiyor. Ekstra bir motive ediyor normalde beni. Sabah uyandığımda da işte bunu fark ettim. Wow, bugün harika geçecek falan oldum. Her neyse. Ama hani moralimi bozacak seviyede de boş geçirmedim. O yüzden iyi yani. Bir video editleyeceğim. Kendi sayfam için değil. Ama bayağı güzel bir şey ortaya çıkacak. Bir arkadaşımla yarı yarıya yaptık. Yani böyle paylaştık bazı kısımları. Şimdi ben böyle son halini işte en son artık bir düzelteceğim. Biraz heyecanlıyım. Ne çıkacağını ortaya, ne çıkacağını çok merak ediyorum. Umuyorum ki bugün bu videoyu bitirdikten sonra bu gece ya da yarın sabah kendi videomu editlemeye başlayacağım. Biraz heyecanlıyım açıkçası. Yani geçmiş bir 2-3 haftayı editlemiş olacağım aslında ama çok büyük bir sorun değil. Yani böyle şeyler olabilir. Akşam yemeğimizi falan yedik. Suyumu yanıma aldım ve gözlüğümü de aldım gördüğünüz gibi. Bugüne dair tek söyleyeceklerim bunlar. Evdeydim bütün gün. Ama güzel bir gündü yani. Bilmiyorum. Birkaç gün önceki gibi geçen depresif ve böyle aşırı hiçbir şey yapmadığım günler gibi değildi. İyi hissediliyor o yüzden. Şimdi videoya geçiyorum. Bir de ya kendime tripod almak istiyorum. Telefonu koymak için. Çünkü az önce size şuraya koymuştum. Buraya. Böyle dayamıştım buraya size. Hoş değil. Yani bu çiçek bunu hak etmiyor. <laughs> Çoğu zaman zaten saçma sapan yerlere koyuyorum ama emin de değilim. Çok gerekli mi? Yani ileride bir kamera falan alır mıyım? Bilmiyorum. O seviyelere gelir miyim YouTube için? Bilmiyorum. Öyle işte ama üf. Günaydın. Bir güne daha uyanmış bulunmaktayız. Bugünü verimli geçireceğime and içiyorum. <laughs> Bu arada saat 11.30. Uyandığımdan beri bir 40 dakikadır telefondayım. Ah! Neden bırakamıyorum telefonu ya? Delireceğim. Bir de sürekli kendime şöyle şeyler söylüyorum. İşte telefonu bırakma, video çekmen gerekiyor. Çıkarken video çekersin, yemek yerken video çekersin, kahvaltıda video çekersin ama sürekli böyleyim. Neyse. Şimdi bir elimi yüzümü yıkayayım.
Yüzümle ilgili bir şey fark ettim. Şu an tabii ki hem ön kamerayla çekiyorum hem de banyo ışığı çok kötü olduğu için burada gözükmez muhtemelen ama ya da cildim olduğundan kötü gözüküyor, bilmiyorum. Benim galiba çillerim var. Yazın ortaya çıkıyor. Bakın inanın şu bölgemde şurada şuraya kadar ve burnumun üstünde minik minik kahverengi böyle nokta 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 lekeler var. Ve bu kışın yoktu. Ve yazları böyle ben bir çirkinleşiyorum. Muhtemelen bu yüzden. <laughs> Ama yağlıysa şununla yıkıyorum. Bununla. Ama bu bitmek üzere şey aldım. CeraVe'nin köpüren temizleyicisini aldım. Yüzüme bunu sürüyorum serum olarak. Amma netledi. Arka kamerada netliyordu, önde netlemiyormuş. Öğrenmiş oldum. Ordinary'nin niasinamid serumunu sürüyorum. Bir de makyaj yaptıktan sonra makyajımı makyaj temizleme suyuyla sildikten sonra onun için de bunu kullanıyorum. Tek geçerim. Mükemmel. Bunu sürüyorum. Makyaj pamuğuna damlatıyorum. Makyajımı siliyorum. Sonra makyaj pamuğuna tekrar bunu damlatıp Ordinary'nin şu glikolik asit toniğiyle yüzümü siliyorum. İnanın temizlememe rağmen yüzümü yine lekeler geliyor yani buna. Pamuğun üzerinde görüyorum. Yani bu demek ki arındırıyor. Benim hoşuma gidiyor. Bunu sadece makyaj yaptığımda falan kullanıyorum. En sonunda bunu tabii ki tek geçer. Dünyanın en iyi nemlendiricisi olabilir. Onarıyor aynı zamanda. Gerçekten sivilce izlerini falan çok hızlı götürüyor. Benim şu yeni çıktı. Dün sıktığım için. Normalde dişlerimi de fırçalıyorum sabah ama sabah mesela erken kalkıyorum. Hemen kahvaltı yapmayacağım zamanlarda fırçalıyorum dişimi. Ama şimdi hemen kahvaltı yapacağım ve benim ağzımdan o macun tadı gitmediğinde ben çok rahatsız oluyorum. O yüzden şu an dişlerimi fırçalamayacağım. Gerçekten ışık rezalet ötesi. Kötü. Yani burada ışık iyi ama yüzümün her şeyi belli oluyor. Aa bak burası iyi.
Cilt alt tonum bu renk mi acaba? <laughs> Ne yiyeceğim biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Şimdi 2 yumurta, tereyağı kırmak için ve kaşar peyniri rendeleyeceğim üstüne. Bir de yanıma bunu götüreceğim. Bu mantarlı pestolu kremalı makarna. Yeşil pesto bizde daha iyi gitmişti. Yeşil pesto var ya, olmuştu ama bu kırmızı domatesli pesto mu ne galiba, bilmiyorum. İnanın pestoyu henüz yeni yedim yani. Yeşil bize daha iyi gitti. Diyeceklerim bu kadar. Kahvaltım hazır. Kaşarlı yumurta yaptım. Portakal suyu. Adam olana çok bile. Kendimi biraz daha iyi hissetmek adına makyajımı yapıp hayatıma öyle devam edeceğim. Hızlıca güneş kremimi sürüyorum. Bir de bu aralar ekliyorum bunu makyaj rutinime. Çok makyaj yapmıyorum zaten. Yazın özellikle hiç yapmıyorum. Belki böyle küçük şeyleri kapatmak için biraz kapatıcı ve rimel sürüyorum. Şunu beyaz göz kalemini gözümün şu iç pınarına değil de ucuna, içine sürüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle orada bir aydınlık hoşuma gidiyor. Sadece şuraya bakın şimdi. Şuraya kirpiklere değmeyecek şekilde, neredeyse içine. Evet. Gayet tatlı. Bir de çekti mi? Çekmiş sayılır. Artık bitmek üzere olan 5 yıl belki 6 yıl önce falan aldım. Baby Lips'in, Maybelline'inmiş bu. Baby Lips'in şöyle dudak yumuşatıcısı gibi bir şey. Çok hafif de renk veriyor. Güneş gözlüğümü almayacağım. Umarım çok büyük bir hata yapmıyorumdur. Şimdi kendime kahve yapacağım. Eğer hiç müşteri falan gelmezse hemen. Yeni öğrendim kahve yapmayı. Becerebilirsem söyleyeceğim tadının nasıl olduğunu. Müthiş bir kahve sever değilim. O yüzden ona göre değerlendirin yani. <laughs> Başlayalım.
Hey.
Hello.
How do we get into the church?
I think church is closed. Yeah.
Oh, really? Oh, okay.
Yeah.
Well, thank you.
This week, yeah. You're welcome.
Ah, shoot. Well, thank you.
Have a nice day.
Şu an bir şey yanlış yapıyormuşum gibi hissediyorum ama emin olamadım. Şuna basacaktım galiba ama şöyle ki güzel. Sadece soğudu. Çünkü kaç müşteri daha geldi ve bilmediğim bir yeri sordular derken kahvem soğudu. Şu an soğukluk kötülüğü var, yoksa güzel. Ki ben hiçbir zaman kahveyi çok seven biri de olmadım zaten. O yüzden gayet ok bu arada. Sadece şunu öğrendim. Şöyle pütür pütür üzerinde siyahlıklar görünüyorsa çok iyi çekememişim demek oluyormuş. Ya ikisini de sen yememelisin. Niye bu kadar geç geldiniz? Şuna bak, hepsi geldi, şimdi mama yok. Hoşçakalın. Selam. Tipim biraz kötü ve rimelim akmış. Ama hiç problem yok. Şimdi yemek hazırlıyorum. Bol sebzeli bir yemek hazırlayacağım. Çünkü dolapta böyle bir sebze çokluğu fark ettim. Ve bayağıdır böyle yoğun fırında sebze yemiyorduk. Şimdi şöyle ayıklıyorum bunları, yıkayacağım, soyacağım, küp küp doğrayacağım vesaire. Sonra hepsini zeytinyağlayıp soslayıp fırına atacağım. Acıktım.
Şimdi gürültü için kusura bakmayın çünkü evin önüne fiber optik kablo döşeniyormuş. O yüzden müthiş bir, yani sabah 7'de başladılar, size yemin ederim. 7'de takır tukur o taşları sökmeye tekrar işte bir sürü ses yaptılar ya. Uyuyorduk, sabah 7'de işe mi başlanır? Her neyse. Şu an onun gürültüsü var, taşları ezmek için, düzenlemek için tekrar üzerinden ağır bir araçla geçiyorlar sanırım. O yüzden birazcık gürültü olacak maalesef. Ama şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi 3 tane şöyle parçam var. Bu eşofmanı aslında S beden aldım ama bana çok büyük geliyor. Bir tane Trendyol'dan böyle plaza pantolon almıştım. Aşırı beğeniyorum. Gerçekten çok hoş bir pantolon ama bu da aslında kaç? 34 beden güya ama 38 gibi. Hem beli çok büyük hem de paçaları yani şu kadar falan bir uzun uzun pantolon seviyorum ama bu ekstra ekstra uzun yerlerde sürünüyor. Ve bu çantayı da işte Stradivarius'tan aldım. Klasik bu Stradivarius çantasını biliyorsunuzdur. Çok güzel ama biraz fazla büyük. Yani alırken tamam okey falan demiştim de bayağı büyük gerçekten. Şimdi bu üç harika tatlı renkleri de birbiriyle <laughs> uyumlu parçayı küçültmek istiyorum ve aşırı yüksek derece sıcaklıkta yıkayıp aynı zamanda kurutma makinesine atınca küçülüyormuş. Böyle şeyler okudum. Bunları yıkayıp küçültmek istiyorum. Çünkü gerçekten giyemiyorum. Şöyle geleyim. Tipim ne kadar fena. Şimdi makineye atacağım ama gerçekten çok korkuyorum. Çünkü üçü de benim için değerli parçalar. Yani başlarına bir şey gelirse çok üzülürüm. Büyük bir böyle dua zinciriyle atacağım şimdi makineye. Sonucu da sizle paylaşırım. Umarım istediğim gibi olur ya. Lütfen. Allah'ım lütfen. <laughs> Atılacak hemen şöyle bir çorap ve bir askılı buldum. Hemen onları da fıydırdım aynı renkler olduğu için. Hiçbir şey koymuyorum içine. Zaten temiz parçalar. Sadece küçülmelerini istiyorum. Şimdi neyde yıkayacağımı tam kestiremiyorum. Bir bakayım ben buna bir ya internetten. Biraz kurcaladım. Şurada ketende en yüksek 95 derece sıcaklık var. Sanırım bunu da yıkamam gerekiyor. Allah'ım lütfen başlarına bir şey gelmesin. Bunun haricinde kurutmada da 1400 olsun. Güveniyorum sana. Ah, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Hadi bakalım. Yaparsın. Aslansın sen. Kahvaltı yapmam lazım. Çünkü bayılacağım ya açlıktan. Ama her şey hazır neyse ki. Tostum hazır. Kenarları birazcık fıçı fıçı taşmış. Avokadoları içine koymaktan vazgeçtim. Çünkü neden koyayım? Yani yandan yiyeceğim. Şu an o tostu açabileceğimi de pek düşünmüyorum açıkçası. Evet, şekerli çay içiyorum hala ve muhtemelen asla şekeri bırakmayacağım. Çünkü bu kadar büyük bardağa bir çay kaşığı şekerden hiçbir şey olmaz. Tostlar direkt kalıp halinde geldi kopmadan. Bu sayede tost makinesi de kirlenmemiş oldu. Çünkü sandım ki ben kaşar yapışmıştır ama çamaşırları attım. Allah'ım yüzümü kara çıkarma ya Rabbim. Bir çıkarıyormuşum, bebek kıyafeti gibi olmuşlar.
Çayım hazır. Ben tabii ki Gilmore Girls izlemeye gidiyorum. Hoşçakalın.
So, I've been lying to people about you all day.
Az önce Gilmore Girls izlerken ağladım. Rory mezun oluyor. Çok başarılı bir kız. Spoiler vermeyeceğim. Okulun veda konuşmacısı da o seçiliyor. Orada yaptığı konuşmada ağladım. Çok duygusal bir konuşmaydı. <laughs> Şaka şaka. Umarım sesim geliyordur. Makine normalde yıkamama... Tamam, sakin ol ya. Öf. Gidiyorum, tamam. Ay, kalbim sağ tarafta olabilir mi benim? Hep buram sıkışıyor. Gerçekten çok ciddi. Bunların hepsini güzel bir açıdan çek. Kötü çıkıyorsam hiçbir anlamı yok. Yukarıdan çek biraz.
Yukarıdan kötü çıkıyor.
Suyum bitmiş olamaz. Ne içeceğim?
Al benimkini iç.
Sende de yok. Öyle olsun o zaman. Thank you. Cheers.
Cheers babe. Kötü bir ikili ya.
Beğenmedin mi?
Çikolata limonu beğendim. Ne tadı aldığımı şaşırdım.
Siyahlığının güzelliği. Tertemiz. Hem hoşlanıyor hem yapma. Şimdi bu arada dişleri çok sivri. Ciddi şeyler yapma hayvana.
Bunu kim öğretmiş buna ya?
<laughs> Hissettin mi kuyruğunu? Hortum gibi yapıştırıyor. Şimdi eve geldim. Hava kararmadan bir an önce sizi bilgilendirmek için bunu çekmek istiyorum. Bunda hiçbir değişiklik yok. Yani sıfır. Hiçbir değişiklik yok. Çorap birazcık çekmiş. Çorabı böyle 45-46 numara falan almıştım herhalde. Şu an 42-43'e inmiş ya da 41, bilmiyorum. Çanta ne olmuş biliyor musunuz? Olmuş. Neden diye soracaksınız. Şurası kısalmış. Hafif. Çok hafif o da. Burada hiçbir değişiklik yok. Bir de şu pantolon vardı. Boyu kısalmamış.
Sorun değil. Boyunu her türlü seviyorum zaten. Beli birazcık küçülmüş. Çok az çekmiş. Ben asıl en çok bunu istiyorum zaten. Beli çok büyüktü. Yani bir bazen iki kere katlamak zorunda kalıyordum. İyi yani şöyle ki %30, %35 civarı bir işlem sonucu görmüş oldum ama işte çok da bir işe yaramadı. Açıkçası korkuyordum. Korktuğum kadar hiçbir şey olmadı. Ama tabii buradan görüp de hani kendi eşyalarınıza denersiniz sonra felaket bir şekilde çeker falan, onu bilemem. Kumaştan kumaşa değişiyordur. Bunun beli küçülmüş arkadaşlar. Aşırı mutlu oldum. Paçaları da zaten beli oturduğu için paçalar da biraz yukarı çıkmış. Normalde şöyle dökülüyordu, iyice yerlere sürünüyordu. Tam bir yazlık pantolon böyle. Hatta şu an üzerimdeki tişört de bile gayet ok şu anda. Beğendim. Ben yaşlandım galiba ya. Valla iki dışarı çıkıyorum anında yoruluyorum. Yaşlılık tripleri üzerime sindi. Çok fena. Acilen kurtulsam iyi olur. Bir spora başlasam çözülürmüş gibi geliyor da. Nasip. Bakalım.